Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Arduino Tarifleri serimizin 24. bölümünü gerçekleştireceğiz. Eğer izlemediyseniz şuraya tıklayarak bundan bir önceki ders olan 23. bölüme ulaşabilirsiniz. En son 23. bölümde millis, micros, delay ve delay microsecond komutlarını öğrenmiştik. Yani gecikme fonksiyonlarını, yani zaman fonksiyonlarını kullanmayı öğrenmiştik. Bu videomuzda ise arkadaşlar dizilere giriş yapacağız. Tek boyutlu ve çift boyutlu dizileri kullanacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar yine sadece Arduino kullanıyoruz. Herhangi bir devre elemanı kullanmıyoruz. Öncesinde bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçenlerde bir yorum aldım. Gayet de haklı bir yorumdu. Beyefendinin adını şu an hatırlamıyorum. Eğer hatırlasaydım şu an teşekkür edecektim kendisine. Dedi ki Arduino Tarifleri serisi tamamıyla teoriye dayalı bir seri oldu artık dedi. Neredeyse hiç uygulama yok. Sadece videolarda komutlar kısaca anlatılıyor ve geçiyor dedi. Kısaca demedi gerçi. Komutlar anlatılıyor ve geçiyor dedi. Şöyle ki kendisi öncelikle haklı. O yüzden de bu haklı yorum için kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Fakat şöyle bir durum var. Arduino Tarifleri serisine işte LCD'ler, motorlar, sensörler, ekranlar bir şeyler kata kata çok zengin bir seri yapabilirdik açıkçası. Ama bunu yapmadık. Neden yapmadık derseniz de çünkü Arduino Tarifleri asgari düzeyde kod öğretmeyi amaçlayan bir seri. Dolayısıyla her insanın rahatlıkla sadece Arduino'sunu alarak ve çok minimum düzeyde bir harcama yaparak bu seriden Arduino kodlamayı öğrenebilmesi gerekli. O yüzden de biz bu serinin içinde LED'ler, ekranlar, cartlar, curtlar, bir şeyler ve pardon LED demeyeyim de onlar ucuz. İşte LCD'ler gibi böyle pahalı elemanları kullansaydık böyle herkes rahatlıkla Arduino Tarifleri serisinden kodlama yapmayı öğrenemeyebilirdi. Çünkü oradaki örnekleri tekrar edemeyebilirdi. O yüzden de biz bütün Arduino Tarifleri serisini elimizden gelince buton ve LED yani switch böyle çok basit 5-10 kuruşluk elemanlarla yapmaya çalıştık ki hani isteyen herkes, merak eden herkes oradan rahatlıkla öğrenebilsin diye. Ha bunu yaparak pratiği eksik mi bıraktık? Tabii ki hayır. Evet 23-24 videoluk bir teori var elimizde ama bunun içinde robotlar yaptık, işte termometre yaptık, park sensörü yaptık, RGB LED'ler kullandık ve daha da bu şekilde proje videoları gelmeye devam edecek. Bu proje videoları ne yapıyoruz? Bu Arduino Tarifleri serisinde öğrendiğimiz kodları pekiştiriyoruz, onları kullanıyoruz. Evet, Arduino Tarifleri serisi bir teoriye dayalı bir seri oldu. Benim sevmediğim bir şey oldu ama maalesef o da biraz mecburdu arkadaşlar. Çünkü buton ve ledlerle evet çok sayıda proje yapılabilir ama her kod içinde uygun bir şey ayarlamak gerçekten hani imkansız olmazsa zor bir süreç. O yüzden de bu konuda anlayışınıza teşekkür ediyorum. Neyse bu kısa, kısa konuşamadım. Bu kısa hatırlatmadan sonra konumuza hemen geri dönelim. Şimdi arkadaşlar dizileri öğreneceğiz. Öncelikle şurayı ben bir hemen kendime göre ayarlayayım. Şunları tekrar bir sileyim. Şimdi bu dizilerde tam olarak ne yapıyoruz? Bunlar ne işe yarıyor derseniz belli miktardaki verileri toplu olarak tutmaya yarıyor arkadaşlar. Şöyle ki mesela siz 10 tane değişken atacak ya da bir öğretmensiniz ve 10 tane öğrenciniz var ve bu 10 öğrenci için de buraya işte notları girmeniz gerekiyor. Atıyorum şu an uyduruyorum bir şeyler. Hani saçma bir tema da olabiliyor. Konuşamadım gene. Saçma bir tema oluyor olabilir. O yüzden hemen ben bu öğretmen gibi şuraya 10 tane öğrenci tanımlayıp onların notlarını bir gireyim.
Son derece başarılı öğrencilerin olduğu güzel bir mühendislik sınıfı notları girdik arkadaşlar. Hemen şöyle. Bunlar benim vizelere benzedi ha. <laughs> Bu kadar da kötü değil ama neredeyse o bambaşka bir konu. Şimdi arkadaşlar düşünün, burada 10 tane öğrenci var. Bu 10 öğrenci için 10 satır kod yazdık. 10 tane atama yaptık, tanımlama yaptık. Hadi bizim 100 öğrencimiz olsa ne yapacaktık biz? 100 satır kod mu yazacaktık? Yani bir düşünün. Ya da 200 öğrenci ya da 1000 öğrenciniz var belki. Profesörsünüz ve bütün öğrencileri dersten bırakıyorsunuz gıcıklığına. 1000 öğrenciniz olabilir. Onlar için tek tek böyle kod mu yazacaksınız? Tabii ki hayır. İşte bu tarz durumlarda diziler sizin imdadınıza yetişiyor. Şu 10 kodu siliyorum hemen. Şöyle bir dizi tanımlıyorum. Bakın dizi nasıl tanımlanır? Öncelikle dizinin veri tipini girersiniz. Yani bu dizinin veri tipi ne demek ne demek? Dizinin içine kaydedeceğiniz elemanlar hangi veri tipinde demek? Ben int formatında, yani integer, yani tam sayı formatında tanımlayacağım bunları. 62.000'den de büyük değer vermeyeceğim için de int kullanabilirim. Hatırlarsanız Arduino Tarif'in eski videolarında bu zaten şeylere değinmiştik. Bu değişken tiplerine değinmiştik. Her neyse. Dizinin adı ne olsun? Öğrenciler olsun. Değil mi? Öğrencinin isimlerini tanımlayacağım çünkü. Öğrencinin notlarını tanımlayacağım çünkü buraya. Ve kaç öğrencim var benim? 10 tane de öğrencim vardı. İşte bunu yaparak arkadaşlar 10 öğrenciyi tanımlamış oldum. Şimdi gelin bu 10 öğrencinin notlarını girelim hemen. Şöyle çok basit bir şekilde de onların notlarını girebilirsiniz. Önce eşittir koyacağız. Atama operatörümüz, sonra da süslü parantez açıyoruz ve hemen notları girmeye başlıyorum. Dur, çok karışık basınca notlar gitti. Bu çocuk kaç almış olsun? 0,2 almış olsun. 20'yi hak etmemiştir o. 1, 2, 3, 4, 0, 5, 5 değil. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu da bizim 10. öğrencinin notu. 15 almış. Tamam. Süslü parantezi geri kapattım mı? Nokta virgülümü de koydum mu arkadaşlar? Tanımlama işlemi bitmiş demek ki. Şöyle birazcık daha genişleteyim bunu. İşte gördüğünüz üzere 10 tane öğrenciyi tanımladım ve 10 öğrencinin de notlarını girdim arkadaşlar. İşte diziler bu kadar güzel bir kolaylık sağlıyor bize. Şimdi öbür tipteyken, yani öbür tip dediğim bundan bir öncekindeyken, bir saniye onları ikisini yan yana koyayım ben bir. Hemen bir dakika sürenizi rica ediyorum. Şöyle yapalım. Ha. Şimdi bu yenisi, bu da eskisi. Bakın ne kadar bir kolaylık var değil mi? 10 satır nerede, 1 satır nerede? Peki şimdi eğer bu notları yazdırmak istedik, ekrana nasıl yazacaktık? Önce bir serial monitörü hemen başlatayım. Buradan sonra pek de fark yok aslında. Şimdi bunların notunu nasıl yazıyorduk? Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde yaparsam ne olacaktır? Öğrenci 1'in notu ekrana yazdırılacaktır. Hemen bir kod yükleyip test edelim. Nerede hata verdi? Oo, eyvah. Ö kullanamayız. Hepsine tek tek O yapmam lazım şimdi bunu. Ah bak, dizi kullansaydım bu da problem olmayacaktı. Direkt bir tanesini değiştirmem yeterli olacaktı. Şimdi burada tek tek bütün Ö'leri O yapıyorum. Yani Ö de çok güzel bir harf aslında. Her alfabede olması gereken bir harf bence. Yani ismin baş harfi diye demiyorum da. <laughs> Bakıyorum seri ekrana. Evet, 50 ilk öğrencinin notu ekrana yazdırıldı gördüğünüz gibi. Peki burada yazdırmak istesek nasıl yazdıracaktı arkadaşlar? O da çok basit. Böyle de bakın, birinci öğrenci notu yazmak istediğim için yine öğrenci diyorum. Pardon, öğrenci değil. Öğrenciler diye tanımlamışsak dizi, bunu da öğrenciler diye yazmamız lazım. Öğrenciler diyorum ve birinci notu olmak için, yani şu 15'i almak için de buraya birinci öğrencinin kodunu yazdım. Ve bunu da Arduino içine yükleyince ne yapmam lazım? Hemen 15 sayısını ekranda görmem lazım. Yani birinci öğrencinin aldığı notu. Bakalım. Serial begin big olur mu ya buraya? Yanlış kodu yazdık. Print ln olacak. Affedersiniz. Tekrar yükleyelim kodu. Bakın az önceki bir mantık hatasıydı. Derleyici hata vermedi. O yüzden böyle şeye dikkat etmek lazım. 20, 20, 20 olmaz. İlk öğrenci notu 15'ti. Ha, o zaman burada neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Demek ki dizilerde de aynı LCD ekranlardaki mantık işliyor. Yani birden değil sıfırdan başlıyor indislerimiz. İndisi neyse. O zaman ben ne yapacağım burada? Birinci öğrencinin notunu görmek istiyorsam o zaman ne yapıyorum? Sıfırıncı öğrenci yazıyorum ki, sıfırıncı demiyorum yani, sıfır yazıyorum ki birinci öğrenci notunu alayım diye. Çünkü evet burada 10 tane tanımladınız ve 10 tane not girdiniz ama siz buradaki öğrenci aslında buradaki öğrenci birinci öğrenci değil. Buradaki öğrenci sıfırıncı öğrenci. Haliyle şuradaki öğrenci de 9. öğrenciymiş gibi oluyor. Hani sıfırıncı değil, o da 9. o 10. o da 1. Ama sıralaması öyle, numaraları öyle. Sıfırdan başladığı için ne yapmam gerekiyor dizi? Birinci değeri görmek istiyorsam buraya 0 vereceğim o zaman. Bu kodu yüklediğimde arkadaşlar ne olacak? 15 sayısını, yani benim birinci öğrencimin notunu ekranda görebileceğim. Bakın şimdi. Evet, 15 değeri geldi. Ha, o zaman ne yapmam lazım? Bu 0-2'yi görmek için ne yapmam lazım? 0-2 kaçıncı öğrencinin notu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. öğrencinin notu. O zaman ben buraya ne yapmam lazım? 6 değil 5 yazmam gerekiyor ki 0-2'yi alan öğrencinin numarasını görebileyim diye. Pardon, şeyini, değerini, sınav sonucunu görebileyim diye. O da gördüğünüz gibi iki ekran yazdı arkadaşlar. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Dizileri tanımlarken veya onları değer atarken bir fark yok, bir sıkıntı yok. Ama o dizileri kullanmak için aşağıda çağırırken, ki biz buna çağırma işlemi diyoruz. Ne yaptık işte? Çünkü hafızadan öğrenci 5'in değerini çağırdık. Hani bunlar biraz da algoritma şeyidir. Nedir o? Literatür. <laughs> Konuşamadım. Literatürüdür. Heh. Ama bunlara o yüzden yabancı kalmayalım. Çağırdığımızda da ne yapıyoruz? Sıfırdan, birden başlayarak çağırdığımız için böyle oluyor. Cümleyi yine toparlamam ama siz anladığınız eminim. Tamamdır.
Tekrar kıyaslaya kıyaslaya yapmaya devam edelim. Eğer ben burada öğrenci 9'unu aldığımda konu kaç? 01 değil mi? Eğer ben bunun notunu değiştirmek istersem ne yapmam gerekirdi? Hemen ona yeniden bir atama yapmam yeterli olurdu. Yani şöyle, öğrenci 9 eşittir 100 dersem 01 değeri ne olacak arkadaşlar? Şuradaki 01 değeri 100 ile değiştirilecekti. Hemen bir kontrol edelim. Hatta sonra da 9. öğrencinin notunu da ekrana yazdıralım. Bakıyorum, bak konuşamadım. Bakıyorum. 100'ü ekranda yazacak mı acaba? Ve evet, 100 ekranda yazdım. Ne yaptım çünkü öğrenci 9'a yeni bir değer ataması yaptım. Aynısını burada nasıl yapacağız peki? Aynı mantık, hiç fark eden bir şey yok. Öğrenciler diye tanımlıyorum çünkü. Öğrenciler yazıyorum çünkü öğrenciler diye tanımlamıştı benim dizim. 9. öğrencinin notunu ne yapmam lazım? 100 yapmam lazım. Böyle yaparsam 9. öğrencinin notunu mu yapmış oluyorum? Aynen. Uyardığınız için teşekkürler. 9 değil 8 yaparsanız 9. öğrencinin notuna ulaşmış olabilirsiniz. 9 yaparsanız şuradaki öğrencinin notunu almış olurdunuz. Yani şu notu almış olurdunuz. Şuradaki öğrenci değil mi de o öğrenci değil, o not çünkü. Şunu şimdi ekrana yazdıralım. Bakalım değişecek mi değeri arkadaşlar? Hemen yüklüyorum kodu. Ve evet, gene 100 değerini gayet başarılı bir şekilde alıyorum. Tamamdır. Genel olarak dizilerin nasıl tanımlandığını ve nasıl kullanıldıklarını görmüş olduk. Şimdi gelin bir de bunların kurallarına bakalım. Öncelikle siz burada dizi tanımlarken buraya ilk sayı vermek zorunda değilsiniz. Yani dizinin boyutunu başta belirtmeseniz de olur. Bu sefer ne yapar sizin algoritmanız? Burada kaç tane değer vermişseniz o kadar yerlik yer açar burada. <laughs> O kadar yerlik yer açar burada. Evet, güzel cümle oldu. Yani ben burada 10 tane değer atadığım için otomatik olarak ben burayı boş bıraksam da bu dizinin boyutu 10 olacaktır arkadaşlar. Gayet basit ve kolay bir kural. Peki şunu yapabilir miyim? Madem o zaman öyle, şunu da kendisi koysun derseniz sadece böyle diziyi oluşturup da bu köşeli paranteze koymazsanız ve değer ataması yaparsanız programınız hata verecek. Çünkü dizi belirtirken mutlaka mutlaka bu köşeli parantezler olmazsa olmazdır arkadaşlar. Bunun için değer koymayabilirsiniz. Ama maalesef köşeli parantezlere koymak zorundasınız. Aynı bu şey gibi. Parametre almayan fonksiyonlarda da parametre yeri boş olmasına rağmen hani şöyle int fonksiyon şöyle açıp kapatıyorduk ya. Aynı bu şekilde de köşeli parantezi bir kere açıp kapatmanız gerekli. Fakat burada şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer siz diziye değer vermeyecekseniz, yani burayı boş bırakacaksanız maalesef burada değer belirtmek zorundasınız. Eğer bu değerleri burada siz belirtmezseniz, yani sadece diziyi oluşturursanız, hemen gösteriyorum. Şöyle şunu işte silmem lazım. O zaman yine derleyiciniz hata verecektir. Çünkü hem değer vermiyorsunuz hem de dizinin boyutunu belirtmiyorsunuz. Bu noktada da gene algoritmanız hata verecektir. Peki şöyle olsa ne olur? Ben burada 10 elemanlık bir dizi oluşturursam ve bu 10 elemanlık diziye sadece 5 tane değer atasam ne olur? Mesela 1, 2, 3, 4, 5 değer atadım.
Başka da atamadım. Bu sefer ne olacak? O zaman otomatik olarak geri kalan 5 değer, yani burada 10 tane yer açtınız siz ama burada 5 değer verdiğiniz için otomatik olarak geriye kalan 5'e 0 değer atanır arkadaşlar. Hemen gelin test edelim. Mesela öğrenciler 8 ne olacaktı burada? 0 gelmesi gerekiyor değil mi? Hemen ekrana yazdıralım onun notunu. Şunu siliyorum. Yükle bakalım. 0 görecek ekran. Çünkü biz 0'a değer vermedik burada. Gördüğünüz gibi 0'a değer vermediği için de öyle oldu. Yani diziler arkadaşlar şu ana kadarki öğrendiğimiz konular arasında belki de en kolaylarından. Hani sona bıraktık ama zor olduğu için değil. Hani daha yeni sıra geldi buna, o yüzden. Şimdi bir de bu dizileri değer atamalarına bakalım. Mesela şöyle diyeceğim. Bir tanesi burada int y diye bir değeriniz olsa, bir değişkeniniz olsa pardon daha doğrusu. Siz bu y değişkenine isterseniz diziden bir eleman atayabilirsiniz. Yani y eşittir, yani y atama operatörü diyerek mesela öğrenciler kaç diyelim? 0 diyelim. Sıfırıncı öğrenci benim ne oldu? Sıfırıncı öğrenci demek ne demek? Yani benim öğrenciler dizindeki birinci eleman demek. Çünkü neydi? Sıfırdan başlıyorlardı. Yani ben burada y değişkenini arkadaşlar bu sıfırdaki değeri atamış oldum. Yani şu 1'i atamış oldum haliyle. O zaman ben y'yi ekrana yazdırırsam benim görmem gereken değer nedir? 1'dir. Bakalım 1'i görebilecek miyiz? İşte bu kadar basit. Yani çok basit mantıkla işliyorlar yani. Peki aynı şekilde bir değişkene dizinin elemanını atayabiliyorsak bir diziye de farklı bir değişkenin elemanını atayabiliriz. Mesela öğrenciler 0 eşittir y dersem bu y'nin de ilk değeri de 800 olursa bu 0. diziye, yani öğrenciler dizisinin ilk elemanına y değişkenin değeri olan 100 eklenecektir arkadaşlar. Hatta gelin bu öğrenci 0'da sonra bir ekrana yazdıralım. Bakalım dediğimiz gibi oluyor mu? İşte bu ürün dediğimiz gibi de oldu yani. Yani gayet basit bir konu. Bunu da 100 kere söyledim herhalde. Şimdi başka ne yapalım? Hep int ile çalışıyoruz. Peki biz bir karakter dizisi oluşturmak istersek ki bunlara string deniyor. Bunların apayrı bir dünyası var. Şöyle ufacık ucundan kenarından bir dokunalım sadece onlara. Şöyle ki hemen bir char dizisi, char diye bir, neden char? Çünkü biliyorsunuz ki karakterleri char'la tanımlıyoruz. Bu gene o bahsettiğim videonun başına dediğim ilk videolarımızdan olan herhalde 7. ve 8. ya da 6. ve 7. videoda değişken tanımlamaları öğrenmiştik. Hangisi olduğunu hatırlıyorum. Ya 6 7 ya 7 8. Onlarda bu değişkenleri anlatmıştık arkadaşlar. İsterseniz bakabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koyarım o bölümlerinde. Burada ne demiştik? Karakterler char olarak tanımlanır demiştik. Hemen bir char dizisi oluşturalım. Yani bir de karakter dizisi oluşturalım. O dizinin adı ne olsun? Herhangi bir şey olabilir ya. Ne istiyoruz? Ne olsun, ne olsun? Bak. Bir de bir burada düşünürüm böyle. Bir de online oyunlarda karakter oluşturacağım zaman onun nickini düşünürüm böyle. Kafayı yiyorum ikisine de. Klan açacağım zaman klanın linkini de çok düşünürüm. Hep bu problemi çekmişimdir hayatım boyunca. Ne olsun, ne olsun, ne olsun.
Klavye olsun. <laughs> O kadar düşündükten sonra çok saçma bir şey oldu ama. Şimdi bu klavye isimli diziye, bu klavye isimli karakter dizisine biz ne vereceğiz tabii ki de karakterler vereceğiz haliyle. Onları da hemen şöyle veriyoruz arkadaşlar. Tabii ki öncelikle ne yapmam lazım? Bir köşeli parantez açıp kapatmam lazım. Değer verebilirim ya da vermeyebilirim. Ama verelim. 5 verelim mesela. 5 boyutluk bir karakter dizisi oluşturalım. Ve şimdi bunun değerlerini vermeye başlıyorum. Öncelikle süslü parantezimi açtım. Şimdi bunun değerlerini nasıl vereceğim? Harf verir gibi vereceğim yani. A, B, C, D ve F harflerini buna değer olarak verdim. Fakat böyle yaparsanız maalesef bir hatayla karşılaşacaksınız. Çünkü A, B, C, D, F gibi harfler char olarak tanımlanırken maalesef şöyle tek tırnakla tanımlamak zorundasınız bunları. Yani tek tırnak içinde belirteceksiniz. Bakın zaten hemen tırnaklar arasına koyunca sevinçten maviye dönüşüyor. Bu şekilde bunu tanımlayabilirim. Nerede hata verdi? Ha, Y adlı değişkeni sildik ya. O yüzden de burada hata verdi. Şunu da silelim. Şimdi ne yapalım mesela? Klavye değişkeninin 0. indisini yazdıralım. Şu şekilde 0 dediğim için ilk olan yazdırılacak. Yani A'nın ekrana yazması gerekiyor. Gördüğünüz gibi A'yı ekrana yazdırdık arkadaşlar. Aynı şekilde buraya ne yaparım ben? 4 dersem de son değer olan F'yi ekrana yazdırmış olurum. İşte bu kadar. Aynı şekilde biraz önce bu int öğrencilerde yaptığımız gibi farklı bir değişken atayıp mesela char W diye bir değişken atayıp bunun mesajı ne olsun? Char başka bir şey olsun ya. Fare diye mesela fare isimli bir değişken oluşturdum ve bunun veri tipi de char olsun. Bunun değeri de arkadaşlar T olsun diyelim. Aynı şekilde buradaki T'yi de bu karakter dizisindeki herhangi bir yere atayabilirsin. Mesela B'yi T ile değiştirmek istiyor olsam ne yaparım? Hemen şöyle yazarım değil mi? Buradaki B kaçıncı oluyor arkadaşlar? Birinci oluyor değil mi? Çünkü A 0 ise B de 1'dir. 1 eşittir fare dersem farenin değeri olan T harfi buradaki B'nin yerine yazacaktır arkadaşlar. Hemen bir test edelim bakalım. Klavye 1'in değeri bakalım T olmuş mu? Kodu yüklüyorum. Gördüğünüz gibi T değerini ekranda rahatlıkla okuyabiliyorum. Peki bu dizilerle başka neler yapabiliriz? Aslına bakarsanız milyonlarca şey yapılabilir. Yani bir komut bir sürü şekilde farklı şekilde kullanılabilir. Fakat yani bunun hepsini burada göstermemize tabii ki ne yok, imkan yok. Biz sadece işin temelini size veriyoruz. Daha sonraki projelerinizde artık yaptığınız projeleriniz ya da yapacağınız uygulamalarınızda ihtiyacınız olduğunda diziyi rahatlıkla kullanabilirsiniz bu videodan sonra. Şimdi programın bir en başına dönelim mi? Burada bu öğrenciler 10'un değerini girin. For döngüsü kullanarak tek tek ekrana yazdıralım. Çok zevkli olacak. Bakın şimdi. Öncelikle bu döngünün kaç kere dönmesi lazım? 10 kere dönmesi lazım. Ona göre ben bir for döngüsü yazayım. Daha sonra da onun üzerine bir konuşalım.
Şimdi arkadaşlar ben bu kodu yüklemenin ne olmasını bekliyorum. Bu arada yine aynı hatayı verdi. Bakın eğer buraya öğrenci diye, öğrenciler diye tanımlamışsanız dizi buraya öğrenci diye çağıramazsınız. Dolayısıyla bunun da öğrenciler olması gerekiyor. Hemen bu kodu ardına yükleyeceğim derken yükleyemedim. Çünkü while'ın içini boş bırakmışız. While 1 yazmamız lazım. Şu şekilde sonsuz döngüye girip bir daha bir daha bir daha bir daha void loop'u çalıştırmasın diye programı kilitleyecek while 1. Bakalım şimdi ne oldu? Evet, öğrenci 15, öğrenci 20, öğrenci 30, öğrenci 5, öğrenci 60. Güzel güzel bakın ne yapıyor? Öğrencilerin numaralarını, pardon aldıkları notları ekrana güzel bir şekilde yazdırdı. Fakat bu öğrenci 15, öğrenci 20 değil, hani bu öğrenci 1, öğrenci 0, öğrenci 1, öğrenci 2, yani öğrencinin numarasını da öğrenci kelimesinin sonuna yazdırsak nasıl yapmamız gerekirdi? Onu da şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Birazcık karışık gelebilir ama dikkat etmek gerekiyor. Şöyle önce öğrenciyi ekrana yazdıracaktık. Aynı şurada olduğu gibi. Daha sonra bunu sonra ne yapmamız lazım? Öğrencinin numarasını yazmamız lazım. Onu da nasıl yapacağız? Tabii ki şöyle yapacağız. Şimdi bu i mantığını zaten bakın burada da o notları biz o şekilde ekrana yazabildik. Bu i ilk başta sıfırdan başlıyor. Bu öğrenci sıfırın değerini ekrana yazdırıyor. Sonra for döngüsü bir tur atınca i'nin yeni değeri 1 oluyor. Buradaki i de 1 olduğu için birinci öğrencinin notunu yazdırıyor. Sonra bu for döngüsü bir tur daha atıyor arkadaşlar. Ve i'nin yeni değeri 3 oluyor. Buraya da 3 yazdığı için, yani şöyle olduğu için hemen bir göstereyim onu da. Yani şöyle olduğu için de şuradaki 30 ekrana yazıyor. Aynı o mantıkla gidiyoruz. Yani 3 değil de o zaman 5 yazacaktı. Pardon, yanlış söyledim. Daha sonra for döngüsü bir tur daha atıyor. Burası 4 olunca da ne yapıyor? 4. öğrenci notu olan yani 60'ı da ekrana güzelce yazıyor. Aynı bu şekilde i'yi birer arttıra arttıra o işi yapıyordu. Aynı mantık şimdi burada i yazarsam ben öğrenci kelimesinin sonuna 0 yazacak. Daha sonra notları falan yazacak falan fişman. Hemen bir kodu yazayım tamamlayayım da ondan sonra daha iyi anlarsınız zaten. Bir de şunun sonra ne yapalım? Şöyle dur. Önce şunu yükleyeyim bir saniye. Ondan sonra yapalım bunu. Yükleyelim bakalım kodu şimdi. Evet, başarılı bir şekilde öğrencilerin numaraları da notlarının önüne yazıyor. Fakat bu sefer de sayılar birbirine çok karıştı. O yüzden şu araya bir şey yazalım. Karışmasın. Bunu yazdığımda bu hata da düzelecektir. Yani hata değil daha doğrusu da o çirkinlik düzelecek. Bakın şimdi. Öğrenci 0 15, öğrenci 1 20, öğrenci 2 30. Aynen şuradaki sırayı güzelce oraya yaz. Bakın 0'da başladı, 9'da bitti gene. Yani yaptığımız her şey tam bu. For döngüsü de bu şekilde dizinin bütün elemanlarını, yani burası gerekirse 1000 elemanlık bir dizi olsaydı 1000 elemanın hepsini tek tek buraya yazabilirdiniz arkadaşlar. Hatta klavyeden girdi almayı bilseydik burada sıra sıra bu girdileri isteyerek bu 1000 elemana tek tek değer dağıtabilirdik.
O da ileriki videoların birinde gösteririz onu da. Seri haberleşmeyle bilgisayar klavyesiyle Arduino'ya girdi yaparken gene burada for döngüsü nasıl 10 kere dönüp de buradaki değer tek tek yazıyorsa o sefer de girdi alma işlemini her değer için 10 kere ama her değer için bir kere döndürdük. Bu sefer 1000 elemanlı bir dizi bile olsaydı takır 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 onların girdilerini de rahat bir şekilde alabilirdik. Tamamdır. Tek boyutlu diziler bu kadardı. Fakat videonun süresi de 20 dakikayı çoktan aştı. Hatta tam for döngüsünü kodladığım sırada kameranın kaydı durmuş. Ben biraz daha ilerlemiştim. Sonra tekrar geri alıp oradan çekmek zorunda kaldım videoyu. Yani muhtemelen biraz da oradan süre var. Herhalde bir 25-26 dakikayı falan buldu bu videonun süresi. O yüzden isterseniz iki boyutlu dizilere hiç girmeyelim arkadaşlar. Çünkü zaten uzunca oldu videonun süresi. Videoyu burada bitirelim. 25. bölümde de iki boyutlu dizileri yani matrisleri, daha doğrusu matrixleri inceleyelim. Öyle yapalım ve video çok fazla uzun olmasın. O zaman veda edelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınız, sorularınız ve öneriniz benim için çok önemli. Lütfen bunları aşağı yazmaktan vazgeçmeyin. Videonun sonunda da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.